Merhaba dostlar, bugün sizlere Snapchat'ten yeni gelen M'ye Al adlı bu yapay zekayı nasıl bir şey olduğunu söyleyeceğim. Nasıl engellenir ve nasıl sohbet ayarları, hani onunla olan konuşmalarınızın verileri, tüm verileri, yani ne konuşmuşsanız nasıl silinir onu göstereceğim. Arkadaşlar yani bence çok tehlikeli. Yani hiç tavsiye etmem konuşmayı, çünkü sizin bilgilerinizi resmen yani kayıt alıyor. Yani her şeyinizi biliyor gibi. Tavsiye etmem, zaten başımdan geçen bir enteresan bir konuşma da var bu yapay zekayla. Şimdi size hemen direkt nasıl onu engelleriz onu göstereyim. Ondan sonra direkt olaya anlatırım. Profiline giriyoruz arkadaşlar. Şu en alta iniyoruz, tamam mı? Bakın Snap Acemi Birliği. Onun altında şeffaf bir şekilde beyaz yazıyla, bak görünmeyecek bir şekilde bu hesabı şikayet et var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Engellediğim için şu an seslendirmek zorunda kaldım videoyu. Hesabı şikayet ete tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen zaten buradan istenmeyen içerik gönderiyor. İkinci tavsiye ederim size. İkinciye tıklayın. Bakın burada zaten ortada ürkütücü veya rahatsız edici, ona tıklayın arkadaşlar. Zaten en hani açıklamayıcı bu olur. Hesabı engelle diyoruz. Engelleniyor. Burası öyle. Evet arkadaşlar, şimdi videodaki ikinci aşamaya geldik ama bu ilk yapmanızı tavsiye ederim. Profilinizden ayarlar kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Profilinizden ayarlar kısmına tıkladıktan sonra biraz alta indikten sonra gördüğünüz gibi yeşil yazıyla hesap işlemleri var. Hesap işlemleri yeşil yazıyla olana gördüğünüz gibi 3. sırada M'ye al verilerini sil. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra zaten bakın M'ye al verileri silinsin mi? Geçmiş sohbetleriniz ait veriler sisteminizden silinir. Gördüğünüz gibi hani buna tıkladıktan sonra onunla olan konuşmalarınız, sohbetleriniz, attığınız, hani sizin attığınız snapler falan hepsi siliniyor. Yani Bu da hani ilk aşamanız zaten. Yani bunu yaptıktan sonra hesabı şikayet et, engelle, kurtulmuş oluyorsunuz baş belasından. Evet dostlar, yani videomuz bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur sizlere. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani aklınızda bir soru varsa yine yardımcı olabilirim size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.